Peugeot iki yüz altı aracın yağ seviyesini kontağınızı açtığınızda, kontağı açtığınızda bu şekilde gösteriyorsa ee, normalde bu yağ fazla anlamına geliyor. Yani şu şekilde yanıp sönerse kontağı açtığınızda bu yağ fazla anlamına geliyor. Fakat genelde Peugeot'larda bu hatalı gösteriyor. Yağ müşürü arızalı olabiliyor. E, buradaki kutucukların hepsi dolu gösterir ise e, yağınız dolu demek. Yani eksik bir şey yok demek. Fakat o kutucuklardan bir tanesi eksik, yani çizgi şeklinde veya hepsi çizgi gösterirse e, yağınız eksik demek. E, ama genelde dediğim gibi bu hatalı gösterebiliyor. Fazla buna aldanmayın. Yani yağ çubuğundan kontrol etmeye çalışın. E, bu işte zaman zaman düzelebiliyor. Dediğim gibi çizgi gösterebiliyor. Veya kutucuklarda bazılarında çizgi gösterebiliyor. Sadece size bilgi vermek amaçlıdır. Hani ama e, orada hepsi çizgi olursa veya hepsi bu şekilde dolu olup max gösterirse hani eksik veya fazla anlamını taşımaz. Siz yağ çubuğuna bakarak karar verin. En sağlam o şekildedir. Hani bu hatalı gösterebiliyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim.